Hoş geldiniz. <laughs> Portakalı salıyorum. Evet, öğrenci evimize hoş geldiniz. Şimdi evimizin tanıtımıyla başlayayım. <laughs> Öncelikle burası giriş. Salonumuz oluyor burası. Koltuğumuz ve koltuklar, masamız, vitrin. Ama vitrine <laughs> yansımadan sen çıkacağım. Neyse tamam. Evet, burası giriş kısmımız. Evimiz 2+1. Öğrenci evi. Arkadaşımla beraber kalıyoruz. Beyda. Belki az önce vitrinden görmüşsünüzdür. <laughs> Bu arada evimizin kilidi kırık. Ben yanlışlıkla kırdım. Kapı kilit açıkken ben şöyle yaslanmıştım, sonra kırıldı böyle. Pek bir hikayesi yok. Devam ediyorum. Burası masamız. Ders çalıştığımız emektar masamız burası. Gördüğünüz gibi. Yemekleri falan da burada yiyoruz. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Burası da emektar mutfağımız. Şöyle burada bir sebzelik gibi bir şey var. Çöplerimizi çekme. <laughs> Sonra burada işte sebzeler falan var, bakliyatlar var. Bal falan var. Burası taşımız. Kettle'ımız falan var. Bu arada ev eşyalıydı. Yani her şey evin kendi içinde vardı. Biz hiçbir şey almadık. Taşımız, ocağımız, yemeğimiz de hazır. Akşam yemeğimiz. Baharatlıklar, dolaplar falan full dolu yani kavanozlar falan her şey vardı.
Zeynep Hanım, bulaşık makinesini de gösterin. Öğrenci evimi deyip geçmeyin.
Öğrenci evimizde evet bulaşık makinemiz. Bu emektar, çamaşır makinemiz. Son model. Her şey var. Dur bunları kapatayım. Böyle işte mutfak böyle. Her şeyi mutfağa sığdırmışlar. Mutfak zaten bayağı geniş. Şurada bir cam var. Hiçbir yere çıkmayan cam. Böyle. Çok zor açılıyor zaten. Açma gereği de duymuyoruz. Öyle işte. Başka ne var burada gösterecek? Fırınımız var. Ama fırının içi dolu, bakmayın. <laughs> Fırın var. Buzdolabımız. Buzdolabının içini açmayacağım. Göstermeyeyim. Ya <laughs> burada selam veren bir salça var. Konuşuyor bu salça.
Küflü.
Konuşuyor.
Elektrik. Kapatalım.
Evet, devam ediyoruz. Televizyonumuzu gösterelim. Son model bir televizyonumuz. Grundig. Portakalı çek. Portakal da tanıtmak istiyor evi. Burası portakalın alanı. Pek ona karışmıyoruz. Kendi halinde takılıyor. Devam edelim. Benim odamla. Burası da benim odam. Evet, şöyle bir geniş çek. Çok geniş çekme. <laughs> Çok geniş çekme.
Ay, depolama yapmıştım arkadaşlar. Bakliyat falan, yağlar. Burası koltuğumuz. Bu koltukta askılık gibi bir şey yani. Kapının arkasında askılık olmadığı için şöyle göstereyim. Hiçbir şey olmadığı için ben genelde koltuğu kullanıyorum. Portakalın tırmalama tahtası, kumu var burada. Burası yatağım tabii ki de. Daha sonra burası dolabım. Dolapları. Bu kurşun izi arkadaşlar. Camdan gelen bir kurşunun izi bu. Bunun hikayesini daha sonra anlatırım size. Dolabımız. Bu dolap ıvır zıvır dolabı. Daha sonra burada da mutfağa sığmayan eşyalar için işte blender makinesi falan. Daha önceki videolarımı izlediyseniz orada size milkshake tarzında içecekler yapmıştım. İşte onları bu emektarlarla yapmıştım. Evet, onlar burada. Askılığımız ve portakalın kalan eşyaları. Evet. Ve portakal tabii ki de. Arkadaşlar bu arada portakalı göstereyim size. Merak etmeyin, portakalın durumu iyi. Bakın ameliyat oldu portakal. Aa! <laughs> Çektin mi? Burnumu ısırdı, çok kötü. <laughs> Oo! Burnumu ısırdı, çok kötü. Oo, portakal saldırdı ya. <laughs> Arkadaşlar portakal ameliyat oldu. Bunu söyleyecektim. Of, çok kötü ısırdı burnumu ya. Galiba kıkırdağımı deldi.
İzi çıktı dişlerinin.
Aşırı acıyor. <laughs> Aşırı acıyor. Neyse. Neyse, bu kısmı koyarsam koyarım, koymazsam da koymam. Portakalı ameliyat ettirdik. Kısırlaştırma ameliyatı oldu. Kısır artık portakal. O yüzden ameliyatlıydı yani, size de göstereyim dedim. Portakalın sevenleri çok var. Devam edelim. Burnum ya.
Zeynep Hanım, bu da ne? Dış ses.
Bu üniversitenin bana kattığı en büyük şey tavla arkadaşlar. Tavlada çok iyi olmasam da kendimce tabii bir şeyler biliyorum. Buraya gelelim. Bu alanın ışığı yanmıyor ama bu alanda askılık var. Süpürgemiz var. Burada duruyor. Bunu ben pek kullanmıyorum. El süpürgesini kullanıyorum. Burada pazar arabamız var. Ütümüz var. Her şey var evde zaten. Neyse, lavabo ve banyoya geçelim. Evet. Bu şekilde. Burası ayna bölümü, lavabo bölümü. Dolu. Burada kirli sepetimiz falan var. Burayı da gösterelim. Tuvaletimiz. Banyo böyle duşakabin. İçinde de küvet var. Bu şekilde banyoda bu kadar. Şimdi balkona geçiyoruz. Değil mi? Gel benimle beraber gel. Burası da balkonumuz. Balkonumuz upuzun. Bütün eşyalarımız falan burada, fazlalıklar. Depolarımız falan burada. Buradan anneanneme selam yolluyorum. Anneme ve anneanneme. Daha sonra burada fazla bir şey yok ya. Bavullarımız falan var. Kullanmadığımız şeyler var burada. Buranın manzarası iyi. Açayım camı.
Şimdi portakalı alıyorum ve kapanışa geçiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir kere daha yapayım. Barıştık portakalda bu arada. Isırmıyor artık. Başka öğrenci eviyle ilgili istediğiniz içerikler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.